Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız inşallah zaten de soruyorsunuzdur. Bizler de iyiyiz. Biliyorsunuz ki izliyorsunuzsanız eğer ustalarımız var kaç gündür. Bugün sekizinci gün olması lazım. Ya sekiz ya dokuz, pek de bilemedim.
Hı hı. Evet öyle.
Ee, her gün düşünüyoruz acaba ne yapsak ne yapsak ki diye. Bugün menümüzde kızartma türü yapacağız. E ben de ocak başını serdiğim için yapmasını özencim zaten buydu. E ne kadar olsa burada dedik ateşte yakan hem iyi olsun, onlar için de bir değişik olsun. Kaç gündür başka şeyler yapıyorduk. Sağ olsun komşunun bahçeden kabak gettim, patates ama soğan yapmayacağım sadece, yemezlerse de işte yapmayayım diye. Patlıcan, iki üçlü patlıcan varmış, kırmızı biber. Bir de Nazan'ın bahçeden de yeşil biber gettim. Ateş...
Normalde ha tamam sen söyle anne.
Hı? Ne diyeceğim anne?
Normalde biz kendimize borcamı hepsini koyuyorduk diyecektim.
He. Böyle bir tepsiye koyuyorduk. Şimdi düşündük. Belki kabağı yemeyecekler, kattıracaklar. Belki patlıcan yemeyecekler. De işte karışık olmasın diye. Şöyle tabakları gettim. Şılak tabakların hepsini ayrı ayrı katıvereceğim. Patlıcanından, biberinden tut. Ateşimi de yaktım. Bir yandan da hazırladık buraya. Şöyle kara tencerenin içinde yağını da kattım. Bu kızak olsun. Şöyle dursunu. Elimde gar oldu. Sofra bezinden şöyle ediveririz. Yıkadıydım. Şimdi ben bu patatesleri aşağıda yıkadım geldim. De işte geri yıkamayın. Hemen bunları da ince ince. Pek de ince dilimlemiyorum ben. Hem kızarma şeysinin açısından iyi oluyor. Yanında e, yapabilirsek tabii ki yaparız. Sade bir çorba tarzı olsun. Ya arpacık ya şehriye gibi. Mercimek düşündüydük. Dedik yarına bir şey yaparsak onu da mercimeği de yanında yapalım diye. Bugün dün hava güzel, yağmur yağdı. Sağ olsun ustalar da bayağı çalıştılar. Geç vakit gittiler. Gece gittiler hatta. Artık köpük işlemi bitti sayılır. Değil mi? Bitti.
Hı hı. Bitti, full bitti o.
Bitti şimdi. He, astarını yapıyorlar. Köşelere ne diyordunuz kardelen?
Söve.
Söve mi? Neyse işte ben pek bilmiyorum.
Köşelik işte süs.
He. Süsleri ayarlıyorlar. Bugün onları döşüyorlar. Her zamandaki gibi e, belki soruyorsunuzdur ne yaptınız diye, her zamandaki gibi kalktık. Kardeleninden malları baktık, kahvaltıyı ettik, ustaların çayını verdik, onlar çayını içti. Şimdi öğlen vaktini hazırlıyoruz artık. Günden güne insan daha yani şöyle ne diyeyim size üç dört gün daha sürecek gibi işimiz. Epey bir sıraladık menüyü. Yarına bakalım nasip, yarını ne yapacağız?
Yarına da ben bir şey düşünüyorum anne. Fırında kıymalı pide mi yaptırsak ya da ya kıymalı pide ya da şöyle karnıyarık yemeği gibi.
İnşallah bakalım. He.
Bir ara sen patatesli pat oturma yapacağım diyordun ya, o olabilir.
He. Bak patates yeni oldu ya.
Ha, o olmaz geç.
Onda belki kıymalı bir de yaptırabiliriz. O olur mantıklı. İnan ki insan sapı diyor e, ne yapacağını ne pişireceğine. Allah'a şükürler olsun. Yine dolabı koyuyoruz. Köy yerinde olduğumuz için gaz tavuk beslediğimiz için. Şu inşaat işleri de bitse gazlarım da var kesilecek. Nasip olursa yirmi üç tane gazım var temizlenecek.
Hepsi de bakıyor, kendine bakıyor. Muhakkak el, eş dost yardıma gelse de başta kendin yapmalısın yani. Sağ olsun toplandık mı onu hallediveririz. Birbirimizin arkadaşı olsun, yardıma gidiyoruz her konuda.
Evet, yağımız kızarmış. Annem bakalım patateslerini asmaya başladı. Bunda soğan artık gerek yok. Belki yerler, belki yemezler.
Bunun içine kalsan olur değil mi onun?
Neyi?
Şey, onu ne, ne getirdin sen ona?
He, olur. Buradan domates şişesi alırsam tüpte küsüldürsem diye getirdim. Bilmiyorum, belki aşağıda küsüldürüm.
Bu ıslak da. Yıkadım, suyunu süzüversin hem şöyle. Kaç gündür evde usta olduğundan inan ki bir yere de gidemiyoruz ya. Belki dedim ustalar bugün gelmezse dedim. Bir uşağa gideriz, kardelenle dolaşır geliriz diye yalandım gerçekten. Aslında bir evle gelseler de iş bitsin diye bakıyorsun. Ama bir yandan da insan da sıkıldı artık evde. Bir dolaşam gelen dedik, o da olmadı. Belki dedik yağmurdan dolayı gelmezler diyordum ya ben.
Ama yağmur da yağmadı ki.
He.
Yağarsa büyük ihtimalle dündeki gibi başlar yine kindi.
Doğru. Kardeşlerle toplanıyorduk. Bu sıralar da toplanamadık. Benim bel rahatsız derken, iş derken dedik bir de gidersek pazara yeniden tarnagaram diye malzeme alacaktım.
Değil mi?
O da nasip olmadı. Çünkü çok az geldi tarnam. Yaklaşık inan ki beş kilo falan yoktur. Bazen verilecek yer oluyor, kırılmayacak şey oluyor diyen gibi. Yetmez kışa diye düşünüyoruz bakalım bir gidersek alacağım. Bir sadece alacağımız kırmızı biber. Gerisi evde de iyi kötü bulunuyor.
Domates yok anne.
He doğru.
Mecbur o da alınır.
Doğru biber de alınacak. Alırız onlar şey değil de.
Hı hı. Zaten çabucak geçen bir şey değil.
Belki beni kızıyorsunuzdur. Perihan hastasın. Ustam var. Bu ateşi yakıp da bu kızartmayı niye diyorsun diye. Ama gerçekten tadını size anlatamam. Yemesinden boş geç. Seviyorum çünkü böyle işleri yapmaya, yorulmayı falan. Baksanız ya bak hemen çabuk iri iri doğramışım. Ama bir kişinin de karnını doyuracak şekilde. Kardelen dedim, küçüklük dedim kızartam dedim. Ocak mı yapam dedim. Kardelen de düşündü aynı ocak yakam dedi. Tandırı da şöyle kenara koyduk.
Hemen şurada onu da göstereyim.
He.
Allah yine kafamı vuracağım. Tam olarak da göstermedim ya, neyse artık.
İleride belki senin olur ev kardelen kafamı vurup duruyor ya, öyle derler ya.
Öyle derler. Hani maksat lafın şeyi bu.
Senin olacak derler. Bakınız kaz kanadı da ne işe yarıyor derseniz bak kuzun etrafını süpürmeye, şöyle toplamaya birebir oluyor. Hemen toplayıver. Şimdi şöyle alalım da aman diyeyim. Ateş mateş gelir bir de.
Biberden külçeklerini alayım saplarını Kardelen.
Al.
Alayım değil mi şimdi?
Al al. Kendimiz olsak alma derdim.
He. Artık sizler akşam yemeği çekmiyor galiba ustalarımız olduğundan. Ağırlık olarak öğlen yemeği. Kalanı gideni de akşam yiyoruz biz de.
Evet, ben aşağı inmiştim çorba pişirmek için. Bu arada e, evde de Ramazan abi elektrik şeyine bakıyor. O da şarteli indirmiş. Bu yüzden elektrikler yok. Biraz karanlık oldu artık, kusura bakmayın.
İyiydi bu.
Ha?
Patatesi net görüyordum.
<laughs> Değil mi? Şimdi karanlık.
Şöyle gösteren bakınız bir tava. Şöyle bir şeyli geldi şılak tabağıyla birlikte. Bir denk geldim şunların büyüğünü alalım. Kardeşim. Unu dunu duruyor. Bunlar iyi oluyor. Mesela kuzuneyi yaksak, soğumaması için fırına koysak sıcacık durur. Hepsini de ayrı tabaklara koyacağım dediğim gibi ana. Patlıcanı sevmeyen olur. Maşallah ama seçici değiller ya, bilmiyoruz galiba. Kabağımı da ayarlayayım Kardelen. Onu karıştırayım işte. Sen tabak getirdin mi? Sana koyuverecektim böyle.
Yok.
Şöyle tabaktan getir.
Getirmedim, unuttum. Bir dahakine getiririm artık.
He, onu bir daha gittiğinde getir oldu mu?
Oh, tamam. Evet, şimdi patatesimiz kızardı. Şöyle bir tabak ustaların. Şu da az olan bizim. Patlıcan da bu arada çok güzel görünüyor.
Sen yiyeceğini alırsın. Aç patatesin üzerine koysun Kardelen.
Ha, alırım iki üç hemen olsa bana yeter zaten.
İki tavada kızart kabak gelecek.
Bunlar da kabak.
Bak patlıcan daha çabuk kızarıyor şeye bakarak göre, kabağa göre. Kabak herhalde yumuşak olduğundan tuzlanınca da herhalde sönüyor herhalde.
Hmm.
O geç kızarıyor. Ama başladı yarım saat olmadı neredeyse. Kardelen hem çekim yapıyor hem aşağı gidiyor çorbasına bakıyor. Bir yandan da zini hazırlıyor. Sen suyu iki koyuverdin değil mi anne?
Ha, iki şişe su getirdim. Ekmek. Şuradan da turşu çıkarmıştım. Elektrik olsa iyiydi ya. Böyle de gerçekten çok karanlık geldi gözüme.
İşte e, burası iyi gene de ben ocaktaki kızarmış mı diye insan fark edemiyor.
Telefonun yanında mı senin? Flash açıp da baksan.
Değil. Sen onu getir gittiğinde oldu mu?
Olur. Evet, soframız şu anlık böyle bakalım. Tabii ki buraya kırmızı biber gelecek. Bir de normal yeşil biber kızartması gelecek. Çorbalarımızı katacağız. Ezan da okunuyor bu arada.
Bak bak bu arada kabağımız dumanı çıkıyor. Yeni de onu indirdik zaten.
Kabağın mı?
He, kabak güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Yemeğin de yiyeceği gelecek. Kardelen demin diyor ki Kardelen diyor, inan korktuğum yerden diyor kızartması çok güzel diyor. Kardelen diyor ki bana diyor ben senin yaşa gelsem diyor. Demek ki diyor bu kadar yapmayacaksın yalın herhalde diyor.
<laughs> Ben
Seviyorsun ya, nedense uğraşmayı da yorulmayı da seviyoruz. Hemen telefonu şöyle getir de kızarmış mı diye bakan bir.
Çok Cem geliyorum dur. Yok daha kızarmamış bu.
Bayılmışlar sadece İmam Bayıldan gibi. Fazla da odun atmayın diyor. Hani bir tek kırmızı biberimiz kaldı kızaracak. Bunları da bu tabakların içine katacağız. Ustalarımız da e, son astar mı diyeyim işte anlamam o şey onu yapıyorlarmış. Sofraya da gittiğimizi gördüler de onlar da acele etmeyin dedi. Ben de anca yarım saate kadar anca olur dedik. Onlar hazır olduktan sonra biz ineriz. Onlar da yerler artık ekmeğini diliveririz. Çayı da kimin çayını vereceğiz. Normalde biz kendimiz olsak çay demledirdik bunun yanına. Çünkü saat on buçuk gibi içtiler çaylarını. Sıcak da olsun diye hem kaşık çekti, Kardelen de çorba pişirdi. İnşallah koyu olmaz. Koyu olursa da azıcık kaz suyundan da katıveririz içine. Dedik kaz sulu çorba pişiriverem. Ya arpacık ya şehriye hangisini pişirdin Kardelen?
Hı?
Hangisini pişirdin?
Şehriye. Arpacık kalmamış. Kavanozun dibindeydi.
He.
Yetmezdi, ondan şehriye pişirdim.
Dur sofraya veren gari şuradan.
Neyse biberler kızara koysun. Şöyle bir dışarı çıkalım, havamızı alalım. Burası da çok sıcak. Oturması iyi de insan dışarılarda çıkınca üşüyor.
Kapıyı ört de sinekler girmesin Kardelen.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi eşyalarımız da burada duruyorlar. Bakalım. Dursunlar. Onların zararı bize yok. Burada da Feridun abinin afilli göğsü var. Yani kaynak göğsüdür bu da. Camimiz de şurada, köyümüzün camisi. Bu arada cami derken e, ben minareyi gösteriyordum. Normalde tabii ki caminin şeyi görünmüyor. E, şurada yeni bir inşaat yapılıyor. Abim de diyor ki geçen gün bana Kardelen oraya cami mi yapılıyormuş yoksa dedi. Yok dedim, yani e, yapan kişi yabancı. Arsayı alıp ev yapıyor. De yani ev nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Biraz farklı görünüyor. Köyümüzde böyle inşaat çok. Burada da karşıda biliyorsunuz darı vardı. O da iki üç hafta önce. Yok üç hafta olmadı da iki hafta önce falan işte sılaj yaptırdılar. Babaannem bir dündeki gibi yine dışarıda odun kesiyordu. Onu da yakınlaştırabilirsem.
Ramazan kontrol et ya, açtım.
Şöyle o da orada işte odun ediyor bakalım. İşlerini hallediyor bir yandan havalar soğumadan.
Tamam, kapının üstteyse.
Yine bizim burada sılaj çuvalları var. Şunlar hep arkaya fayans döşenecek. Onlar malzemelerden yine.
Mavi tut.
Mavi götür aşağıda. Tamam mavi götür.
Şurayı çek kız babanın yolla.
Neyi Ramazan abi?
Baban panoyu çekti yollayıverdi.
Tamam.
Sağ tarafını yukarı kaldırıyor Ramazan. Baktın mı da?
Şimdi kızartmayı bitirdik, artık son işlemine geçiyoruz. Demin dediğimiz gibi kendimiz yapsaydık sarımsak soğan da katacaktık. Onun için onları katmıyorum. Şöyle yağından aldım. Tavanın içine kattım. O kenarda dursun. Şöyle biberimizi asıl şöyle süslemek amacıyla hem banıl, banılır. Kardelenikini de katıverem. Şöyle tavamız soğuduktan sonra aşağı indiririz onu. Vallahi bugün de bu şekilde yaptık. Yarına Allah kerim. Yarına bakan menüde ne yapacağız? Şöyle gördüğünüz gibi kızartma çeşitlerinden hepsini de elimizden geldikçe yaptık. Bu da dünden yaptığımız helva. Onu da koyuverdik, ayırıverdik. Ekmekler de diliverdim. Artık birazdan da ustalarımıza sesleniriz. Bizlik iş bitti. Arada da ateşime bakarım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi aşağıya indim. Aman ki nereye sesini çıkarıyor. <laughs> Ustamıza seslendik. Tabii ki onlar da astar işi yapıldığı için garıldımı beklememesi lazımmış. Kovadaki bitiversin dedi. Yarım saat geçer dedi. Yapacak bir şey yok. Kızartmaları da yapmış olduk. Dedim ki kardeşin çorbasını göstereyim. Kıvamı denk olmuş. İnşallah koyulmaz. Çünkü yarım saat bekleyeceğiz. Koyulursa bile de kaz yağından katıverir. Şöyle görünüşü gerçekten çok güzel. İnşallah tadı tuzu. Tuzuna baktın Kardelen.
Hı hı.
Sırf bu kaz yağından pişirecekti Kardelen bunu. Dünden gaz suyu vardı. Onun için artık biz ustalarımız seslenince bunu yukarı çıkarıvereceğim. Yeniden ısıtırım. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Evet, görüntüden de anlaşıldığı üzere artık akşam oldu. Ben öğleden sonra Uşak'a gittim, geldim. Geldiğimde annem inekleri sağıyormuşmuş. Sonra ben de mallara indim. Beraber ineklere baktık. Saat de şu an altı buçuk falan, yukarı çıkıyorduk. Dedim ki çıkmadan sizlere şöyle bir göstereyim artık. Sanki ileride ne boyanmış gibi, bitmiş gibi. Ama öyle değil. Şu an daha beyazda, yani astarındaymış. Adı astarmış. Ben daha yeni öğrendim. Bunun üzerine boyası olacak. Ee, sanırım da üç dört güne kadar biter. Çünkü bir şeysi kalmadı. Yukarının astarını yapıyorlar şimdi terasını. Ustalarımız orada çalışıyorlar. Annem de kazları katıyor. Hatta onu da göstereyim. Sürüyor bakalım kazları. Ee, boyayı da aldık. Ee, renk konusunda biraz kararsız kaldık açıkçası. Ee, bilmiyorum, inşallah katalogdaki gibi gelir. Aşağı taraflar, tabanlar yine gri bir şekilde kalacak. Onun üzerine gri boyanacak yine de. Ee, evin rengi açık olacak. Sonra e, süslemelerde, köşelerde koyu renkte olacak. İnşallah güzel olur. Hayırlısı olsun tabii.
Böyle işte sizlere göstermek istedim. Yukarı çıkacağız. Ondan sonra soframızı hazırlayacağız. Standart işler güçler işte.
Şimdi arkadaşlarım yukarı çıktık. Dünden kalan yemeğimiz vardı. Öğlenlerinden tabii ki az da kalmış. Onları ısıttık. Çorbamız da hemen bir kaseydi. Azıcık az suyundan kattım. Onu ısıtıyor. Kardelen de öğleden sonra bugün uşağa gittiydi. İşleri vardı. Gelirken de ne kardelen bunun adı?
Çiğ köfte.
Ha, çiğ köfte almış gelmiş. Marulu zaten yanında veriyorlarmış. Onu yeniden yıkadı. Şöyle e, öğlenleyin kızartmamızdan kırmızı biberden yemişler de e, normal kardelen de ayırdım. Yeşil biberden üzerine kattım. Kızartmamızdan da bu kalmış öğlenleyin. Ama biz gerçekten diyoruz ya, gidilen seviniyoruz. Yemedilen acaba beğenilmedi mi ki diye şey diyoruz kendimizce. Çorbaya da bayağı da maşallah fazla, o da az kalmış. Dur. Azıcık içinde gaz suyu kattım bunun. Isıttım. Oğlum işten geç geliyor. Onu tabi ayırıyoruz. En gücü zaten bundan yer değil mi abi kardelen?
Hı hı.
Onu da dürüm mü edecekler, nasıl edeceklerse artık. Biz yemeğimizi yiyelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.